You can only have patience
Sadece sabır gösterebilirsiniz.
if you are around patient.
Eğer sabırlılarla beraberseniz,
If you have patience and you are around impatient ones,
eğer sabrınız varsa, sabırsızların etrafında olursanız, o zaman siz de sabırsız olursunuz.
that's why Holy Prophet has said,
Onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor,
he who imitates a nation becomes part of that nation.
kimin hangi ülkeyi takip ederseniz o ülkenin bir parçası olursunuz. Hangi ümmeti takip ederseniz onu taklit ederek ondan olursunuz.
You imitate, you become them. If you imitate haqq, you will become haqq.
Hakkı taklit ederseniz hak olursunuz.
If you imitate batil, you have batil characteristics.
Batılı taklit ederseniz batıl karakterlere bürünürsünüz.
So be around the salihin, be around the patient.
Onun için salihinlerle beraber olun. Sabırlı olanlarla beraber olun.
Be around them does not just mean physically, because we have people physically also for years, decades around the physically, and still they haven't made two steps.
Fiziksel olarak beraber olmak değildir bu. Burada fiziksel olarak dergahta Şeyh Efendi'nin yanında olanlar var ama iki adım bile ilerlemediler daha.
Touch them, they become dragons.
Biraz dokunsanız hemen ejderha olmay oluyorlar.
They fight back, very rebellious.
Canavarlaşıyorlar. Çok asileşiyorlar.
So it is not physicality.
Bu fiziksel bir bağlantı değil.
It is where the heart is connected to.
Kalple bağlantıdır.
It is with the spirit that is
Ruhi bağlantıdır.
And that much that you are connecting every day
Ne kadar fazla bağlanırsanız, onun yoluyla, şeyhimizle ne kadar bağlanırsanız o kadar himmet alırsınız.
spirit with us, that much you will get that
Bu çok önemli.
that much patience,
O kadar sabır alırsınız.
uh, ammunition to fight against the shaitan.
Ne kadar çok cephane, o kadar cephane alırsınız ve batıla karşı savaşırsınız.
And you are away from us physically.
Eğer bizden fiziksel olarak uzak bile olsanız, biliyorum zor olduğunu, ben de o durumdaydım çoğu zaman.
I was in that situation a lot. I know what it is.
Ne olduğunu çok iyi biliyorum ama
But may Allah make it easy for you.
Allah size kolaylaştırsın inşallah.
There's a reason for you in that situation.
O durumda olmanızın bir sebebi var.
Everyone now, we are separated from each other.
Şimdi hepimiz birbirimizden ayrıyız ama
There will come a time soon be together.
zaman geliyor. Hepimiz beraber olacağız. Buna hazır olun, hazırlanın.
Together with our Shaykh. Not together by ourselves, by our Shaykh.
Şeyhimizle beraber, kendimizle beraber değil, şeyhimizin önderliğinde.
So, if you are around patient people, if you are around people who are trying hard, weak as we are, they fight hard to follow our Shaykh and his sohbat, then we may find a way to be patient.
Eğer sabırlı insanlarla beraberseniz, zayıf olduğu halde çok uğraşan, şeyhimizi takip etmek için uğraşan, şeyhimizin sohbetini takip eden, o zaman sabırlı olmanın yolunu bulacaksınız.
We may find a way. Shaitan is coming from here. How do I defend myself?
Şeytan buradan gelse, bu taraftan değil de o taraftan gitmem lazım diye yolunuzu bulacaksınız.
Maybe I should come instead of from here, I should come from here. I'm finding different ways.
Değişik yollar bulacaksınız.
And that ammunition, that weapon will be given to you in the sohbat, connection, and how to deal with the shaitans that are around.
Ve o cephane, o silah size verilecek, sohbetlerde verilecek. Sizin kalbinizin bağlantısıyla verilecek. Etrafınızdaki şeytanlardan etkilenmeyeceksiniz.
Ours is the way of the heart.
Yolumuz hak yoludur.
The way.
Abu Uwais al-Qarani.
Ebu Veysel Karani yoludur bu yol.
And I'm not opening this up,
Bunu açmıyorum ama
but Shaykh Effendi is making us to go through this.
Şeyh Efendi bizi bundan geçiriyor.
Who?
Biraz.
Uwais al-Qarani did not even see the Prophet
Veysel Karani Peygamber Efendimiz'i görmedi bile fiziksel olarak bir kere bile.
but he was connected,
Ama
and every moment he was with
her an için onunla beraberdi.
That Hazrat Ali saw one this reality.
Hazreti Ali bir kere gördü o gerçekliği.
Now that Uwais al-Qarani,
Üveysel Karani Hazretleri o gerçekle her an beraberdi.
seeing that reality, now the choice is in front of us.
Şimdi seçim önümüzde.
That relationship to our Shaykh
Şeyhimizle o bağlantıyı, o ilişkiyi kuracağız mı?
through this Jamaat,
Bu cemaat vasıtasıyla,
to those ones who are representing him.
onu temsil edenlerin vasıtasıyla, beni temsil edenler bunlar dediğiyle, o zaman,
Yes, these are the ones who represent me. That time, we will have that strong love Uwais al-Qarani had for his Shaykh, his Prophet.
o zaman onun için o sağlam aşkı Veysel Karani Hazretlerinin kendi şeyhi yani peygamberi için duyduğu aşka yakın bir aşkı duymaya başlarız.
Be patient.
Sabırlı olun.
Allah is with the patient.
Allah sabırlı olanlarladır.
Allah is not with impatient.
Allah sabırsızlarla değildir.
You will win, inshallah.
Kazanacaksınız inşallah.
But be with us. Hang around.
Bizle beraber olun.